Kavacık Aydın Özel Öğretim Kursu'nda öğrencilerimizin hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olmaktan gurur duyuyoruz. Disiplin ve konforu tek çatı altında toplamış özgün bir eğitim kurumunu keşfedin.
Kavacık Aydın Kurs olarak en önemli özelliğimiz çocuklarla kurduğumuz ilişkilerdir. Bu ilişkilerde samimiyet ve dostluk esaslıdır. Bunu rehber öğretmenlerimiz, müdürümüz, müdür yardımcımız hep beraber yapıyoruz. Çocukların bizimle daha aktif konuşmasını, daha sevecen davranmalarını ve burayı aile ortamı olarak görmelerini istiyoruz. Aslında ev ortamı yaratıp onların başarılarına başarı katmak istiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu rehber öğretmenlerimiz, yani daha doğrusu koçlarımızla beraber yapıyoruz. Programlarını hazırlıyoruz. Burada birebir derslerimizle onları takviye ediyoruz. Akşam etütleriyle destekliyoruz. Soru çözümlerini bireysel olarak yapıyoruz ve birebir de branş öğretmenlerinin onlara kattığı yorumlarla yapıyoruz.
Burada eğitim deneyimine sahip öğretmenlerimiz öğrencilerin öğrenme becerilerini geliştirmeye odaklanırlar.
Birebir derslerde okula ve dershaneye gitmediğimiz zaman özel olarak hocalarımız birebir şekilde bize ders anlatıyorlar. Ve anlamadığım sorulara, denemelerde yaptığım yanlışları kolaylıkla ve rahatlıkla onlara sorabiliyorum.
Birebir eğitim koçluğu ve rehberlik imkanlarıyla onları hayallerine doğru yönlendirirler. Aynı zamanda deneyimli öğretmenlerimiz tarafından her bir öğrenci için özel çalışma planı oluşturulur.
Hocalarımız bize karşı çok samimi ve LGS konusunda bize çok yardımcı oluyorlar. İyi ki Kavacık Aydın Kurs.
Aydın Kurs Kavacık, Aydın Yayınları, YKS denemeleri sınav sürecindeki tüm yayın gruplarını kapsar. Böylece sınav günü öğrenciler bu süreci birçok kez tecrübe ettikleri için sınav heyecanı ve stresi yaşamazlar. Beykoz Kavacık konumunda çevre avantajıyla ulaşımı bir araya getiren Kavacık Aydın Kurs, sınav odaklı yazar kadrosu ve özgün yaklaşımıyla öğrencilerimizi bekliyor. Samimi, huzurlu ve sıcacık bir eğitim kurumu ile tanışın ve hayallerinize bir adım daha yaklaşın. Kavacık Aydın Kurs Özel Öğretim Kurumu.